Hello Neighbor başlıyor. Oyuncu aile.
Evet canlar, Hello Neighbor'da daha önce oynamadığımız ve bitiremediğimiz, ben oyuncu aileye yakıştıramadığım, bitiremediğim bir bölüm vardı.
Evet. Kaç. Kaç kaç kaç.
Burada çok efsane bir şey var bak. Bak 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 bak, üstünde anahtarı gördüm.
Ya canlar, bu bölüm 6 kere yakalanınca kapattı.
Wilson. Wilson, Wilson, Wilson. 5 bence, 5 bence.
5 5 mi? Ya al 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 çabuk, yakalayacak. Al artık ya.
Ne oluyor? Wilson gelme, Wilson gelme, Wilson gelme.
Ne olur fırladık. Ama çok iyi olmadı bak, yakalanmadık ama fırladık.
Aynen yakalayamadı. Bak bak bak.
Üstünde anahtar var, almamız lazım. Hello neighbor.
Hayır hayır, alacağım vallahi alacağım.
Canım komşum. Merhaba komşum.
Ay alamadım.
Ay.
4 kaldı hakkımız. Ya ben Hello Neighbor'ı nasıl bitiremem ya? Bizim gibi oyuncu aile prosuna nasıl?
Bak bunu gene bitiremeyeceğiz. Ama gene bitiremeyeceğiz ya.
Bak bak bak.
Çabuk almazsan gene bitiremeyeceğiz.
Aldım. Vallahi kaçtım. Hayır aldım.
Kaç. Kaç kaç.
Süt geliyor, süt geliyor.
Gelme.
Süt dedim, tutkal attı.
Bu tutkal, biz alışmışız. Süt zannediyoruz bunu ya.
Şu an Wilson'un gitmesi lazım ve bizim onu arkada bırakmamız lazım. Wilson gel. Gel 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 gel.
Evet Wilson, Wilson.
Bak şuradayız. Bak gel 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 gel.
Kuku. Bizi takip et dostum.
Çok mu hızlandın sen?
Ağzının üstüne vuracağız bir tane.
Çok mu hızlandın sen?
Bizi takip et, bir daha vuracağız ağzının üstüne.
Çat. O süt atlı sütle kutumuz <laughs> çarpıştı havada canlar.
Biz bu işi çok sevdik. Aynen, tutkal sana yapıştı. Hello neighbor.
Lütfen gelme, şurayı açmak istiyorum. Nasıl oyuncu aile bölüm bitiremez ya?
Aç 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 aç. Aynen ya. Ne demek, kapat kapat, yakalayacağız ama hep yakalıyor bizi burada bak.
Ne demek bitiremez? Ne demek burada ne var? Arka tarafın kısmını açıyorduk ama lütfen içinde bir şey olsun.
Evet diğerinde hayır yok bunda.
Bir şey yok.
Çıkmamız lazım.
Elime ipliği alayım da gelirse kafasına vururum.
Burada çıkmamız lazım. Gelmesin. Ay kapıyı kapatmış. Çık.
Arkada mı diyorsun?
Evet arkada arkada koş.
Wilson 4 hakkımız kaldı, ne olur bize yanaşma, bulaşma ya.
Wilson. Aynen yanaşma, şu bölümü bir bitirelim ya. 4 hak nedir ya, böyle yakalama hakkı mı olur?
Şu an burada levye var, şey var.
Evet ve tabancamızı aldığımıza göre Wilson sen bittin.
Daha da yakalayamazsın bizi.
Ağzının üstüne üstüne sana şey atacağım, mantar atacağım sana.
<laughs> Şimdi yukarı tarafta ne yapıyorduk ben hiç bilmiyorum. Yukarı tarafın manası yok.
Nasıl bir manası yok? Olması lazım.
Aynen yukarıyı yapmış ama var ya buradan gidil... Ay düşüyordum.
Ya şey vardı burada, kart vardı.
Kart vardı burada. Bizim maymuncuğu bulmamız lazımdı. Ben hatırladım bir önceki bölümden.
Tamam da ay şey oraları tahta yapmışlar. Şöyle açamıyor muyduk?
Wilson, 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 Wilson. Dur, tedirgin oldum.
Hayır. Ya gelme Wilson.
Gelme, gelme, gelme.
Gelme Wilson. Bak bu evde bizi yakalar bak.
Ya da şöyle sen arkada kal, biz bir evin içine didik didik edelim. Sen arkada kal.
Bak bu evde bizi yakalar.
Çok güzel. Geleceğim birazdan.
Gelecek, evde bizi yakalar bu. Geliyor vallahi, koşuyor. Koşturu koşturu geliyor.
Şu mantarlardan birkaçını ye.
Koşturu koşturu geliyor. Ya hayır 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 hayır.
O. Mantarların hiçbirine değmedi canlar. 3 hakkımız kaldı.
Evet.
Nasıl olur ya?
Allah'ın 3 hakkı vardır derler. Ama geliyor mu Wilson?
Geliyor. Mantarların hiçbirine nasıl çarpmamayı başardı o? Ben şu an gideceğim var ya. Şurada da bir daha mantar tutturabilirsem mantar ata ata gideceğim.
Koş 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 koş.
Mantarlardan.
Hayır geliyor. Hayır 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 hayır.
Nereye takılıyorum ben ya?
Ya var ya orada şey var, ip gibi bir şey var ya, o mekanizma. Şu, bence şu şeyleri de sık.
Aa vurdum. Bir tane vurdum. Şurayı karıştırmam lazım.
Aa kaç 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 kaç.
Maymuncuk açılmıyor. Kapı açılmıyor. Anam.
Hayır. Wilson var ya bizi çiğ çiğ yiyecek.
Hayır, hayır, gelecek mi? Gelecek mi? Gelmeyecek mi? Çok heyecanlı.
Tam ses gidiyor. Yavaştan gidiyor. Ara sen. Ara sen, ara ara. Aa maymuncuk çıktı.
Alamıyorum. Elimde ne var?
Nasıl ya?
Ya at git ya, seninle mi uğraşacağız iprik ya.
İbrik git. Maymuncuk çok önemli. Maymuncuk çok önemli. Maymuncuk üst katta kullan.
Aa, geliyor.
Kaç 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 kaç.
Geliyor. Dağdan tepeden bacadan kaç. Kaçsana ya. Bir Wilson değilsin tabii sen.
Kaçılmıyor. Kaçılmıyor. Kaçılmıyor.
Çıkamıyorsun.
Aynen Wilson tek hamlede çıkıyor. Vallahi var ya bir yerden gelecek çat diye yakalayacak.
Çatırt diye atlıyor. Ana önümüzde önümüzde.
Anam. Anam anam anam. Vurdum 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 vurdum. Buraya geliyor muydu? Buraya gelmiyordu.
Ya bilmiyorum, çabuk aç şunları. Çabuk aç, çatlayacağım, geliyor şu an. Çabuk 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 çabuk.
Hayır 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 hayır.
Ya açsana, içeriye niye bakıyorsun? İçeri seni ne enterese ediyor?
Hayır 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 hayır. Enteres etme. Şunu açabilir miyim?
Açabilirsin bence de, yapabilirsin.
Şunu da atabilir miyim? Şu an konuşamıyorum canlar.
At at artık, at, gir şuraya.
Çok heyecanlıyım.
Aha kart buradaymış. Ya sen Wilson bittin. Bittin, kaçıcıyız buradan. Kaçıcıyız.
Wilson bizi atamaz.
Hayır.
Sen buraya takılmışsın.
Ya sen burada takılı mı kaldın?
Benim oradan geçmem lazım.
Hayır hayır hayır, girme sakın.
Gel. Gel bir dakika. Gel bir dakika, bir şey konuşacağız.
Oradan evet ya.
Senin oradan çekilmen lazım Wilson amca.
Ya gider misin? Takıldığın yerden bir aa bir de daha bize tutkal atıyor.
Sen nasıl kurtaracağız biz oradan ya? Hayır yakalanmayacağım sana.
Ya yakalanmadan gitmemiz lazım ya.
Şuradan kurtul. Hayır ya. Sen oraya nasıl kaldın Wilson?
Ya Wilson baba bak, anlaşabiliriz. Adımını atarsan bak, yürüme önce bir adım, sonra bir adım, sonra ikinci adım, hadi.
Aynen olacak. Çık çık. Yapabilirsin. Ay geliyor.
Ay! Ay kötü öğrettik.
Bu sefer de oraya takıldı.
Kötü öğrettik buna adım atmayı.
<laughs> Şu açıl. Açıl.
<laughs> Çıktı çıktı çıktı, yakalayacak bizi, çıktı, kaç.
Açıl. Açıl. Açılmıyor mu? Koş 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 koş.
Kaç. Tamam sen orada kalabilirsin. Kal orada. Tamam.
Ben hızlıca gidiyorum. Bunun devam var bilmiyoruz çünkü canlar, biz buraya kadar oynayabildik ve yandık.
Aynen gerisi.
Bir önceki bölümde geçemedik.
Evet geçemedik ya. Ne biçim geçemedik lan? Sen ne ara geldin oğlum?
Çok hızlı geliyor.
Geç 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 geç. Aç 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 aç. Bak yakalayacak.
3 hakkımız kaldı.
Yakalayacak bence bu hakta, bu hakta, bu hakta.
Dur. Dur. Aa, orada takılmış. Takılmış.
Tamam hadi aç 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 aç.
Çok güzel. Wilson sesinde.
Çabuk kart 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 kart. Ya kart nerede?
Wilson, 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 Wilson.
Kart nerede? Yiyecek adam bizi. Kart nerede?
Wilson buraya takıldı bir saniye.
Al sana.
Bir şey yapamaz o bize.
Bak zil çalıyor. Hala ziller çalıyor. Ay nasıl yakalandın ya?
2 hakkımız kaldı.
Ay, hani yapamazdı? Hani o bize bir şey yapamazdı?
Bilmiyorum oradan kurtulabiliyormuş canlar. Şu an 2 hakkımız kaldı.
Kapıyı aç. Aç kapıyı. Aç kapıyı ve zirgah başı geçtik.
Geçtim. Efsane geçtik. Canlar ilk defa yakalanmadan geçtik. Bu bölümü bitirememiştik.
Aa, devamı da var.
Hayır. Animasyon başladı.
Sana bir şey diyeyim mi? İki canla burayı geçemeyiz.
Bilmiyorum. Lütfen Wilson olmasın aşağıda.
Koş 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 koş. Işıklar, mumlar, çok romantik bir ortam görüyorsunuz arkadaşlar.
Ne oldu?
Hayır, nereye girdik yine?
Kamera var.
Kamera koymuş.
Wilson bizi izliyor canlar.
Wilson hayır ya, kapat şunu. Al kır.
Aldık attık. Ne oluyor?
At duvara.
Şu an kamerayla mı gidiyoruz?
Ne oldu?
Ne oluyor?
Aa, biz gidiyoruz kamerayla.
Vallahi kamerayla gidiyoruz. Wilson geliyor.
Hayır geliyor.
Ne geliyor? Nereye gideceğim? Buraya mı gideceğim?
Kaç kaç kaç.
Burası neresi? Dünyanın merkezine gidiyoruz.
Bilmiyorum ama kaç. Nereye gittiğimizi bile. Kapı kapalı ya, yakalandık.
Anam. Son bir hakkımız kaldı. Ayağımızdan sürüklüyor mu?
Eyvah. Gidiyoruz. Şu an dönüş olmayan bir yolculuğa çıktık canlar. Kapıyı da üstümüze kapattı. Eyvah.
Wilson bizi yakaladı canlar. Yine yapamadık.
Olmadı.
Canlar mod bitti. Yapamadık. 6 hakkımızın altısında da yapamadık canlar, olmadı.
Evet.
Her olmayışında eşyaların yeri değişiyor. Bak ben ne gördüm? Tam karşıda şey gördüm.
Mantar tabancası buraya gelmiş.
Mantar tabancası.
Burada bir öncekinde şeyler vardı.
Eşyaların yeri değişiyor. Hiç hoş bir şey değil ama bu. Aradığımız aradığımız yerde bulamıyoruz ama bir son ya.
Wilson koyduğunu koyduk yere geri koy. Aldığını koyduğunu koyduk yere.
Aynen. Yani bir tuhaf bir cümle oldu ama sen yani koyduğunu koyduk yerde kalsın lütfen.
<laughs> Buralara lütfen bir şeyler koy.
Ya biz tam maymuncuk güzel.
Ah bak buraya gelmiş.
Evet bu bulduğumuz yerde maymuncuk.
Maymuncuk buraya gelmiş. Şimdi benim Wilson üstünden şey almam lazım.
Bir son anahtar dostum.
Nereye gittin Wilson?
Anahtar bana bak, bize ver.
Wilson kesin banyoya girdi bak.
Bize anahtar ver. Anahtarı bize ver. Al çabuk al al al, yakalamamamız lazım bak.
Hakkımız
Hayır ya, gitti işte.
gitti bir hak. Bir canımız gitti canlar.
Ya üf ya, gitti işte ya aman.
Hızlı bir şekilde tekrar giriyorum.
Bir son bak. Bak biz şu kapıyı açacağız. Anahtar aldık mı?
Anahtarı aldık, bir dakika, biz niye buraya gidiyoruz?
Açsana aşağıyı. Açsana be adam. Açsana aşağıyı.
<laughs>
Aç. Hayır maymuncukla değil. Anahtarımız şey.
Buraya bir şey koymuş mu? Buraya bir şey koymamış.
Şunu kaldır.
Bunu kaldırıp hemen gidiyorum arkaya.
Evet. Buraya da bir şey koymuyor ha. Sadece orayı açıyor. Bakalım orada levye var mı gerçekten hala? Hala anahtar var mı?
Orada bence levye var. Çünkü evin içinde levyeyi bulamadık başka bir yerde.
Tamam da hep aynı değiştiriyor ya sürekli. Yine değiştirdiyse yerleri.
Mantar tabancası oradaydı, buraya geldi.
Yani yine değiştirdiyse mi yerleri?
İnşallah levye buradadır. İnşallah levye buradadır.
Hayır, hiçbir şey yok işte.
<laughs>
Ama ben dedim sana yerlerini değiştirmiş ya. Wilson ya.
Bir şey söyleyeyim mi? Levyenin yerini tahmin ediyorum.
Alacağın olsun ya.
Levyenin yerini tahmin ediyorum burada.
Hayır.
Hayır.
Ay yakalandık.
Daha yakalandık.
Ya yine olmayacak ya.
<laughs> Canlar biz bu bölümü geçemeyeceğiz bence. Nasıl geçileceğini bilen canlar varsa yoruma kesinlikle yazsın.
Kanalımıza buradan abone olabilirsiniz.
Burada çok güzel bir video var. Wilson geliyor. Anam bir daha yakaladı.
Burada da çok güzel bir video var.
<laughs> İzlemediyseniz onları da kaçırmayın. Hoşçakalın.
Hoşçakalın.